Buğra.
Ben Selin.
Ben Çağrı.
Evet arkadaşlar, bugün sizle beraber hesap çekilişi yapacağız.
Arkadaşlar bu 20 karakterlik bir hesap. İçinde B var, Pam var. Shelly Max işte gördüğünüz üzere. Bu hesabı istiyorsanız eğer kanala abone olup like atmayı da unutmayın videolara. Yine almak istiyorsanız yorumlara "Ben katılıyorum" deyin. Biz oradan size ulaşıp sonraki videomuzda birinize rastgele birisine vereceğiz bu hesabı. İşte vereceğiz, bu kadar. Brawl Pass'ta görevler zaten bayağı bir birikmiş.
Aynı zamanda ad değiştirmek ücretsiz yani.
Aynen, ad değiştirme hakkı var bir tane.
Değiştirebilirsiniz adlarınızı.
Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz.
Arkadaşlar, April'in aksesuarı da var, Suplex desteği.
İşte bu kadar. Eğer bu hesabı istiyorsanız kanala abone olup videolara da like atmayı unutmayın lütfen. Kanala abone olanlardan bir kişiye vereceğiz bu hesabı. Bu kadar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.